Hem P K K'ya hem K C K'ya darbe üstüne darbe indirdiler. Bombacıları yakaladılar. Saldırıları önlediler. Ama bir kupürle gözaltına alındılar. Hükümete yakınlığıyla bilinen bir gazetenin on sekiz Mart iki bin on dört tarihli haberindeki usulsüz dinleme iddialarıyla başlatılan soruşturma bu defa Erzurum'a sıçradı. iki bin on iki bin on üç yılları arasında kentte görev yapan bazı emniyet mensupları gözaltına alındı.
Kişisel bilgilerin ifşa edilmesi, özel hayatın gizliliğini ihlal, resmi evrakta sahtecilik, e, suç işlemek için örgüt kurmak.
Erzurum merkezli operasyonda kente getirilen emniyet mensuplarından on altısı ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Kahramanmaraş'ta görev yapan Emniyet Müdürü Hurşit Uçak'la emniyet amirleri Yücel Bilgiç, Serdar Doğan, Aslan Kartal ve Soysal Aktürk adliyeye sevk edildi. Suçlamalar her zamanki gibiydi. Yasa dışı dinlemeden örgüte kadar birçok madde isnat edildi. Fakat hiçbirinde delil yoktu. Dinlemelerse mahkeme kararıyla yapılmıştı.
Suçlamaların tamamı asılsız, mesnetsiz, delilsiz, e, tamamen mahkeme kararlarıyla yapılmış olan, mahkemenin izni doğrultusunda yapılmış olan dinlemeler maalesef e, kişisel verilerin kaydedilmesi ve ifşa edilmesi kapsamında değerlendirilmektedir. Bir Cumhuriyet Savcısının önleme dinlemesiyle C M K kapsamında değerlendirilen adli dinlemeyi ayırt edemeyecek bir düzeyde olması bizi üzüntü veren nokta budur.
Erzurum Adliyesi'ne getirilen polislere dadaşlar sahip çıktı. İstihbarat Şube Müdürü Hurşit Uçak'ın annesi de oradaydı. Sonuna kadar evladının arkasındaydı.
Hiç üzgün değil alındığına. Ben çünkü çocuğuma güveniyorum. Onlara haram lokma yedirmedim. Helal süt emzirdim. Onları yetiştirmek için gece gündüz çalıştık.
Zekiye Uçak yaşananlara tepkiliydi. Neden diye sormadan da edemedi.
Hep böyle terör peşinde, hırsız peşinde, yolsuzluk peşinde koşmaktan evine gelmiyordu. Çocuklarının yüzünü göremiyordu. Bunun mükafatı bu mu? Yani ben inanamıyorum ya. Bu yapılanlar niye, bu zulüm niye? Söyleyecek söz bile bulamıyorum.
Hiçbir şekilde oğlunun suçlu olduğuna inanmıyordu Zekiye Uçak. Eğer öyleyse sorusuna verdiği cevapsa çok keskindi.
Oğlumun suçlu olduğuna inansam ne buraya gelirdim, ne ona hakkımı helal ederdim. Asla. Oğlumun suçlu olduğuna inansam evlatlıktan reddederdim zaten.
Annesi onu çok iyi tanıyordu. Bu nedenle gözaltına alınmasına anlam veremedi.
Benim çocuğum telefonunu şarj etmiyordu. Oturduğu dairede elektrik parası üstüme hak geçmesin diye. Kendine özel bir şey yazdığı zaman ayrıca cebinde kendi kalemiyle yazıyordu. Ben buna nasıl onların dediklerine inanayım ki?
Peki tutuklanırsa ne olacaktı? Zekiye Uçak delil göstersinler dedi ve ekledi.
Peki oğlunuz tutuklanırsa?
Tutuklanırsa tutuklansın.
Ne adı öldürdüğü adamlar mı var önünde? Yolsuzlukları mı var? Utanacağı bir suçu mu var? Tutuklasınlar, ne yapacaklar? Göstersinler, delil diyorlar. Ben de göreyim şu delilleri bir. Güveler yiyecek koydukları yerde. Hani deliller? Televizyona çıkıp söylüyorlar, arkası boş çıkıyor. Hep yalanları ertesi güne kalmıyor, meydana çıkıyor. Söylesinler şu delilleri, bir tanesini görelim de millet de inansın yani.
Gözaltındaki polislere vatandaşlar da taşıdıkları dövizlerle, pankartlarla ve sloganlarla destek verdi. Yapılanların zulüm olduğunu düşünenler çoğunluktaydı.
Polisleri tutmayla bu zulmü örtemezler. Yapılanlar karga bile güler. Bu kadar gülünç bir adalet ayaklar altına hiç serilmemişti. Böyle adalet mi olur?
Kalabalık dondurucu soğuğa rağmen adliye önünde nöbete başladı. Gitmemekte kararlılardı.
Dadaşlar olarak, Erzurumlar olarak desteğimizi sonuna kadar vereceğiz. Onlar bırakılana kadar buradayız. Ayrılmayacağız. Zulme boyun eğmeyeceğiz.
Bu arada soruşturmayla ilgili ilginç detaylar da ortaya çıktı. Onlardan biri davaya bakan hakimin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlardı. Emniyet mensuplarını yargılayacak olan Vildan Yeşilyurt Çelebi, on dört Aralık operasyonları sonrasında gösterilere katılan eylemcileri ihanet çetesi olarak göstermişti.